Almanya'nın kamu borcu, iki bin yirmi üç yılı itibariyle altmış üç virgül dokuz milyar avro artarak iki trilyon beş yüz dokuz milyar avroya yükseldi. Almanya Federal İstatistik Ofisi, Destatis tarafından açıklanan verilere göre, borçta kaydedilen bu artış, yüzde iki virgül altılık bir yükselişe işaret ediyor. Federal, eyalet, sosyal güvenlik fonları ve belediyeler gibi tüm kamu bütçeleri dahil olmak üzere, Almanya'nın genel kamu borcu önemli bir artış gösterdi. Federal hükümetin borcu otuz altı virgül beş milyar avro artarken, eyaletlerin borcu ise on iki virgül yedi milyar avro yükseldi. Destatis'in raporuna göre, Covid on dokuz salgını sırasında şirketlere destek sağlamak amacıyla kurulan Ekonomik İstikrar Fonu'nun borcu yüzde kırk virgül iki azalarak yirmi iki virgül bir milyar avroya düştü. Öte yandan, Almanya'nın silahlı kuvvetleri için kurulan özel fonun borcu ise on yedi virgül iki milyar avro artarak yirmi üç milyar avroya çıktı. Bu artış, Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle Alman ordusunun altyapı, teçhizat ve personel iyileştirmeleri için yapılan harcamaları yansıtıyor. Geçen yıl, Alman hükümeti, ordusunun güçlendirilmesi amacıyla yüz milyar avroluk özel bir fon kurmuştu.